Şu an dünyanın en güzel şehri İstanbul'dayız. Ee, İstanbul'da hemen karşıda Selimiye Kışlası'nı görmekteyiz. Ee, Selimiye Kışlası e, Osmanlı Padişahı üçüncü Selim zamanında yaptırılmıştır. bin sekiz yüz bin sekiz yüz üç yılları, adını da zaten Padişah Selim'den almaktadır. Ama önemli görevler ifa etmiştir. Özellikle şu karşıdan gösteriyorum. Özellikle Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda ve on sekizinci yüzyılda çok büyük e, harpler yapmış ve bu harplerde yenilmiştir. Ve ordunun ıslah çalışmaları başlamıştır. E, ıslah çalışmalarıyla beraber üçüncü Selim e, Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuştur. Yeniçeri Ocağı'na karşı bir alternatif olarak Yeniçeri Ocağı'nın gücünü kırmak istemişti. Ve bunun için de e, bu orduya, yeni kurulan orduya bir kışla yapıyor. Karşıda görmüş olduğunuz gibi üç katlı dikdörtgen şekilde dört tane e, kulesi bulunmakta. Ama Yeniçeri Ocağı'nın baskısını yenemiyor ve üçüncü Selim tahttan indirildikten, indirildikten sonra e, Yeniçeriler e, bu Kabakçı Mustafa Paşa isyanıyla e, kışla, bu Nizam-ı Cedid ordusunu dağıtıyorlar ve bu kışlayı da şunu karşıdan göstereyim tam alalım. E, yakıyorlar ve e, ikinci Mahmut tahta geçtikten sonra e, yeni kur, yeni kurmak istediği orduyu e, planlıyordu kafasında ve buna istinaden e, Yeniçeri Ocağı kaldırılıyor. Çok büyük çatışmalar, çok büyük mücadele gerçekleşiyor ve Yeniçeriler buna baş kaldırıyor ama Vakayı Hayriye diye söylemiş olduğumuz Yeniçeri Ocağı kaldırılıyor ve bu kışta e, faaliyetine devam ediyor. E, çok önemli görevler e, ifa etmiştir, e, yerine getirmiştir ve e, Kırım Savaşı'nda e, İngilizler Osmanlı Devleti'ne yardım etmiştir ve buna istinaden iki buçuk sene burada İngiliz askerleri aileleriyle ve kendileri kalıyorlar. Burada e, Kırım Savaşı'nda yaralı olarak gelen askerlere bakmak için o meşhur, şöyle karşıdan devam edelim göstermeye, Florence Nightingale İngiliz hemşiresi şu karşıda görmüş olduğumuz kendisine ayrılan e, kuleden, kuleden kalıyor, ikamet ediyor ve İngiliz askerlerine, yaralı askerlere burada bakıyor. Ve aynı zamanda e, Birinci Dünya Savaşı'nda bu kışlada, bu kışlada e, yüzlerce askerimiz, yüzlerce askerimiz farklı cephelere, Filistin'e, Ye- Yemen'e, e, Irak'a, e, Kanal cephesine, Çanakkale'ye, e, Sarıkamış'a buradan sürekli hareketler gerçekleştirmişti ve buradan askerlerimiz sevki, e, askerlerimizin sevkiyatı yapıldı. Niye derseniz hemen Selimiye Kışlası'nın altında Haydarpaşa Garı var. Bu gardan e, Şeye, Doğu'ya, Irak'a, Hicaz'a, Yemen'e birçok cepheye askerlerimiz bu vatan topraklarını korumak için e, hareket etmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Bittikten sonra İtilaf Devletleri bu kışlaya el koyuyor. Hatta Osmanlı askerleri burada e, aylarca esir tutuluyor ve akabinde yine e, bu kışlada e, milli mücadeleye saklı, gizli, el altından onlarca, yüzlerce cephane, mermi ve silah sevkiyatı da Selimiye Kışlası'ndan gönderilmiş oluyor. Ve yine bu kışlada e, Birinci Dünya Savaşı'nın yaralı askerleri tedavi ediliyor. Burada bakılıyor ve e, Kuvayi Milli, şey, Kuvayi Milliye Birlikleri, milli mücadelenin kahramanları İstanbul'un işgalini sonlandırmak için gelmişlerdir ve ilk şehre girdiklerinde piyadelerimiz, askerlerimiz e, burada e, buraya yerleşiyorlar ve buradan hareketle e, Üsküdar üzerinden hareketle İstanbul'un işgalini tamamen sonlandırıyorlar ve yıllarca süren bu işgal dönemi sonlandırılmış oluyor ve askerlerimiz buradan tekrar bu kutsal şehri, bu ecdat yadigarı şehri tekrar Türklere alıp teslim ediyor ve Selimiye Kışlası'nı görüyorsunuz. Nice insanlar gelip geçti, nice askerlerimizin e, ağlayışı, neşesi, muhabbeti, ülke sevdasının duvarlarında yankılandığı Selimiye Kışlası'nı sizlere anlatmış oldum. İstanbul'un bu enfes tarihi dokusunu yaşıyoruz. Sizlere anlatmaya çalışıyorum.